Cisoleya YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir halka arz inceleme videomuzdayız. Arkadaşlar bugünkü halka arzımız Kuzey Ege G Y O. Şimdi şöyle arkadaşlar, pardon düzeltiyorum, Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi şöyle eşit dağıtım yöntemiyle birlikte iki yüz doksan milyon lot pay olarak verilmiş. Halk Yatırım Menkul Değerler A Ş bu aracı kuruma bu aracı kurum olarak belirlenip pazar olaraksa Yıldız Pazar seçilmiş. Sermaye arttırım iki yüz doksan milyon lot olarak seçilirken fonun kullanım yerleri Aqua City projesinde yer alan F iki bloğun inşaatı, kısa ve uzun vadeli finansal borçların ödenmesi şeklinde. iki yüz üç milyon lot yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılmış. Finansal tablomuzda ise iki bin yirmi üçün altıncı döneminde otuz altı nokta sekiz milyon T L'lik bir hasılat söz konusu. Fiyat istikrarına baktığımızda otuz gün brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi şeklinde belirlenip halka açıklık oranı ise arkadaşlar yüzde otuz beş nokta elli sekiz şeklinde belirlenmiş olduğunu görüyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.